Merhaba arkadaşlar. Bunu çok isteyen arkadaş vardı. Artık yani bizde olan olmayan her şeyi yapmaya çalışıyorum ama yapımı çok zor. Yani bunların kesip yapıştırıp video çekmesi çok zor. Ben size yapılabilir, yani yapılışlarını bulduğum ve maket planlarını bulduğum uçakları size açacağım. Hepiniz F22 Raptor'ı çok yapmak istiyorsunuz. Biliyorsunuz 5. nesil uçaklarda ilk olan ve herkesin hayalinde olan F22 Raptor'ı biliyoruz. Bunun maketini buldum arkadaşlar ben. Bakın, daha doğrusu bunu bir arkadaşımız söyledi. Şimdi unuttum adını ama bir arkadaşımız bunu tavsiye etti. Bu biraz daha basit. Bakın planın içinde yapılışı da anlatılıyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapılışı anlatılıyor. Tabii ki İngilizce. Burada bakın İngilizce kelimeler var. Bu güzel bir şekilde F22 Raptor'ın Amerikan versiyonu planı. Peki bunun videosu var mı? Ben size açıklamaya koyacağım. Bir arkadaş bunun videosunu yapmış. 10 dakikalık, bakın güzel şekilde anlatmış. Buna bakarak bu F22 Raptor'ın videosunu, yani maketini yapabilirsiniz. Ben yapılışı diye bu videoyu açacağım. Buna bakarsınız, yaparsınız. Bu da planı bulduğumuz planı. Peki biz ek olarak ne yaptık? Ben size paylaştım tabi bunu. Ben size ne yapmaya çalıştım? Biliyorsunuz herkes F-22'nin Türk F-22 versiyonu olmasını isterdi. O yüzden bu planı biraz değiştirerekten Türk F-22'ye çevirdik. Peki Türk F-22'ye çevirirsek hangi filo yapalım dedik. Bunu tavsiye eden arkadaşım, şu anda özür diliyorum adını unuttum ama onun isteği üzerine kuyruk, dikey kuyrukların bakın Akıncı filosu olmasını sağladık. Yeni planda ilk sayfada İngilizce'yi çevirdim. Montaj talimatı yazıyor bakın. Aynı şekilde şurada Türkçe var. Burada yine kendi F22 Raptor'ın reklamı var. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Şu yazılar gidiyor zaten. Türk Hava Kuvvetleri'nin logosu da var. Kırmızı beyaz. Aynı şekilde pek değişen bir şey yok. Sadece kırmızı beyaz logomuz var. En altta bakın dikey kuyruklar Akıncılar filosunun kuyrukları şekilde yapılmış durumda. Benim size nacizane sunduğum hediyem bu. F22 Raptor yapmak isteyenler için bu planı, bunu paylaşacağım. Bu planı paylaşacağım. Bu planı çıktı alabilirsiniz. Ve bu planı çıktı aldıktan sonra bu vereceğim yapılış videosunu izleyerek F22 Raptor'ı yapabilirsiniz. Bunu da atarım. Yani bu Amerikan F22 Raptor, bu da Türk F22 Raptor. İsteyen istediği planı çıktı alarak açıklamada vereceğim bu videoyu açarak izleyip yapabilir arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızılelma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.
Merhaba arkadaşlar, kısaca size maketleri nasıl yapacağınızla ilgili yönlendirme vereceğim. Evet, kanalımıza girdiğimizde video listeleri var. Burada tüm maketler video listesi var. Buradan baktığınızda maket videoların hepsini göremezsiniz. Tüm maketlerin yanında tümünü oynat seçeneği var. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi tüm maketlerin listesi vardır. Buradaki videolar her maketin nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Bir tane maket seçelim. Mesela F4 maketi nasıl yapılır videosu var. Tıkladık. Evet, tıkladığımızda bakın 58 dakikalık maketin nasıl yapılacağını anlatan videomuz var. Peki planını nasıl çıktı alacaksınız? Her videonun açıklama kısmına baktığınızda arkadaşlar bakın maketin planları diye maket planları mevcuttur. Mesela maketin planları için buraya tıkladığınızda maketin planları açılmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda F4 açtık. F4 uçağının maketinin planları. Bunları herhangi bir yerden yazdırdığınızda kesip yapıştırarak buradaki videoları takip ederek Türk Silahlı Kuvvetleri aracının maketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinizi görmüştür.